Sünneti savunan bir Müslüman sadece Kur'an'a uyan bir Müslüman.
Şefaat sadece Allah'a aittir diyor ayet. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir diye açıkça yazılı, bu yeterince net. Allah'tan başka kimseye böyle bir yetki verilmez, Kur'an'da şefaatçi diye birinden bahsedilmiyor bile. Hadisler insan sözüdür, sonradan eklenmiş olabilir, ben sadece Allah'ın kelamına güvenirim. Şefaat diye bir şey varsa bile Allah'tandır, kuldan değil, Kur'an bana yeterlidir.
Sen diyorsun ki ayet şefaatin sadece Allah'a ait olduğunu söylüyor. Halbuki böyle söylemiyor. Bütün şefaatin Allah'a ait olduğunu söylüyor. Evet, Zümer 44'te bu yazılı. Ama bu şefaatin tamamının Allah'ın elinde olduğunu gösterir. Yani peygamberin şefaati de Allah'tan bağımsız değildir, onun izniyledir. Bakara 255'te onun izni olmadan şefaat edecek kim var der. Kur'an şefaatin Allah'ın kontrolünde olduğunu açıkça ortaya koyar. Hadisler de bunu destekler. Peygamberin ümmeti için şefaat edeceğini söyler. Bu Allah'ın rahmetiyle uyumludur.
Tamam da ha sadece şefaat Allah'a ait olsun, ha bütün şefaat Allah'a ait olsun, ikisi de aynı anlamda değil mi? Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir deniyor. İster öyle de ister böyle. Sonuçta şefaat Allah'tan başkasına bırakılmaz. Kur'an'da bu çok açık. Başka kimseye rol yok. Sünnetçiler illa peygamberi işin içine katıyor. Ama hadisler insan sözü. Kur'an'a ekleme yapıyorlar. Ben buna gerek görmem. Allah her şeyi kontrol eder. Şefaat de O'nundur. Kuldan beklemek anlamsız. Kitabımız yeterlidir.
Hayır, farklı. Mesela bir para dağıtan kimseyi düşün. Dağıtılan paraların tümü aslında dağıtan kimsenindir. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir derken bu kastedilir. Dağıtan cömertliğini göstererek kendinde olanı istediğine istediği kadar verir. Peygamberin şefaati de Allah'ın izniyle böyledir. Onun rahmetini dağıtır. Bakara 255'te onun izni olmadan şefaat edecek kim var diyor. Şefaat Allah'ın elindedir ama peygambere mahşerde bu yetki verilir. Yine de her şey Allah'ındır. Hadisler bunu açıklar. Peygamber ümmeti için şefaat eder fakat hakikat değişmez. Bütün şefaat Allah'a aittir. Bu rahmetin bir yoludur.
Tamam işte paralar sadece dağıtana ait, diğerleri paraya sahip değil, o paraları kullanamazlar. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir derken bu anlaşılır. Senin para örneğin şefaati peygambere vermez. Çünkü Kur'an'da Allah'tan başkasına yetki yok. Şefaat O'nundur, kulun değil. Hadislerle peygamberi işin içine katıyorsun ama onlar insan sözü. Kur'an'da böyle bir şey yazmaz. Ekleme yapıyorsunuz. Şefaat Allah'ın elindedir. Başkası sadece seyirci kalır. Buna inanırım. Kur'an bana yeterlidir.
Diğerleri hakikatte değil mecazen sahip zaten. Para örneğinde dağıtan paraları kullandırmaya izin verdikten sonra onlar istediği gibi kullanır. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir derken bu böyledir. Şefaat de tamamen Allah'ındır. Ama sevdiği kullarına dilediğince verir ve kullandırır. Peygambere mahşerde bunu yapma izni verir. Yine de her şey O'nundur.
Bakara 255'te onun izni olmadan şefaat edecek kim var diyor. Şefaat Allah'ın elindedir. Başkasına kullanması için verdiğinde bile şefaat ona aittir. Kullanan sadece izniyle hareket eder. Hadisler bunu doğrular. Peygamber ümmeti için şefaat eder. Ama bu Allah'ın rahmetidir. Şefaat onun kontrolünden çıkmaz.
Ne saçmalıyorsun sen? Bana başka örnek ver. Para muhabbetinle şefaati açıklaman tutarsız. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir diyor. Bu açıkça Allah'tan başkasına yer bırakmaz. Senin örneğinle peygambere şefaat payı çıkarmak Kur'an'a uymuyor. Allah'tan başka kimseye yetki verilmediğini söylüyor ayetler. Hadislerle işi dallandırıp budaklandırıyorsun ama onlar insan sözü. Kur'an'da böyle bir şey yok. Ben eklemelere inanmam. Şefaat Allah'ındır. Başka örneklerle kafa karıştırma. Kur'an'daki gerçek bana yeter. Başka söze gerek yok.
Saçmalık değil bu. Başka örnek istersen güneşin ışığını düşün, ışık güneşten gelir. Ama ayna onu yansıtır. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir derken şefaat Allah'tandır ama peygambere yansır. Sen peygambere pay çıkarma diyorsun ama Necm 26'da göktekiler ancak Allah'ın izniyle şefaat eder diyor. Allah izniyle peygamber de mahşerde ümmeti için dua edecektir.
Müddessir 48'de şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez yazıyor. Bak burada açıkça Allah'tan başkalarının şefaati diye bir şey yok. Senin güneş örneğin de para örneğin de boş. Kur'an Allah'tan başka kimseye şefaat yetkisi vermiyor. Bu ayet her şeyi bitiriyor. Hadislerle peygambere şefaat uyduruyorsunuz. Ama bu insan sözü, Kur'an'da böyle bir şey yok. Açıkça reddediliyor bile. Şefaat yalnız Allah'ındır. Başka kimsenin şefaati işe yaramaz. Ben buna inanırım. Kur'an yeterlidir.
Müddessir 48'de şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez var. Ama öncesine bak, kafirlerden bahsediyor. Sen bunu yanlış anlıyorsun. Ayrıca dikkat et, ayette şefaatçiler diye bir zümre geçiyor. Demek ki şefaatin tümüne sahip olan Allah bazılarına kullanma izni vermiş ki böyle bir grup var. Meryem 87'de Rahman'ın huzurunda ahdi olanlar şefaat eder diyor. Peygamber bu izni almış, şefaati ümmetine fayda verir. Kafirlere değil, Kur'an bunu destekler. Hadisler de açık, peygamber mahşerde ümmeti için şefaat eder. Bu Allah'ın rahmetidir. Ayeti saptırma, şefaat Allah'ın kontrolündedir.
Kafirler için şefaat yok ama müminler için olduğunu nereden çıkartıyorsun? Kur'an'da çoğu yerde şefaatin olmadığı söyleniyor. Bakara 254'te şefaat yoktur deniyor. Bu açık değil mi? Sen ayetleri işine geldiği gibi çekip çeviriyorsun. Ama Müddessir 48'de şefaatçilerin şefaati fayda vermez diyor. Kime fayda verecek ki? Herkesi kapsar bu. Hadislerle müminlere şefaat uyduruyorsunuz. Ama Kur'an'da Allah'tan başka şefaatçi yok. Çoğu ayet bunu reddeder. Mesela Şura 46'da da benzeri var. Şefaat Allah'ındır. Kuldan şefaat beklemek boşuna. Kur'an'ın açık sözü bana yeter. Senin yorumların gereksiz.
O çoğu yerde şefaat yok dediğin yerlerin hepsi kafirler için geçerlidir. Bakara 254'ü diyorsun ama bağlamına bak, kafirlerin şefaatsiz kalacağını anlatır. Müminler için değil, parçacı okuma yapıyorsun. Şura 46'da aynı, kafirlerin dostlarının fayda vermeyeceğini söyler. Bu bizi Kur'an'ı anlamaya değil, düşüncelerimizi desteklemeye götürür. Enbiya 28'de Allah'ın izniyle şefaat ederler diyor. Peygamber müminler için şefaat eder. Kur'an'da bu imkan var, ayetleri bütün oku. Hadisler bunu netleştirir. Peygamber mahşerde ümmetine dua eder. Şefaat Allah'ın rahmetidir. Sen ayetleri yanlış yorumluyorsun.
Müminler için olduğuna dair bana bir ayet göster. Kur'an'da şefaatin olmadığını söylüyorum. Bakara 254'te şefaat yoktur diyor. Bu herkes için geçerli değil mi? Sen kafirlerden bahsediyorsun diye ayetleri çarpıtıyorsun. Ama Müddessir 48'de şefaatçilerin şefaati fayda vermez, var. Müminler için de bir şey yok burada. Hadislerle müminlere şefaat uyduruyorsun. Ama ben Kur'an'a bakarım, Allah'tan başka şefaatçi göremiyorum, ayetlerle konuş. Şefaat Allah'ındır. Kuldan şefaat beklemek boş. Bana net bir ayet göster, yoksa Kur'an bana yeter.
Bir değil birden fazla ayet var. Ama ben bir tanesini söyleyeyim. Taha 109'da o gün Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözünden razı olduğu kimseden başkasının şefaati fayda vermez diyor. Bak net bir ayet. Bu şefaatin Allah'ın izniyle bazılarına fayda vereceğini gösterir. Bunlar da müminlerdir. Kafirler değil, senin şefaat yok iddian çöküyor burada. Kur'an'da Allah'ın izniyle şefaat açık. Mesela Meryem 87'de Rahman'ın huzurunda ahdi olanlar şefaat eder var. Peygamber müminler için dua eder. Hadisler bunu destekler. Peygamber mahşerde ümmetine şefaat eder. Ayetler ortada, şefaat Allah'ın rahmetiyle müminlere ulaşır.
Yani birileri Allah'a rağmen birilerinin torpiliyle cennete mi girecek diyorsun sen? Taha 109'unu söylüyorsun ama bu Allah'ın izniyle şefaati torpil gibi gösteriyor. Bu Kur'an'a ters. Allah'tan başka kimsenin yetkisi yok. Zümer 44'te bütün şefaat Allah'a aittir diyor. Torpil gibi bir şefaat Allah'ın adaletine sığmaz. Sen ayeti yanlış okuyorsun. Hadislerle peygambere torpilci rolü yüklüyorsunuz. Ama Kur'an'da böyle bir şey yok. Allah'tan başka şefaatçi göremiyorum. Şefaat Allah'ındır. Torpil fikri Kur'an'da yok. Ben Allah'ın kitabına inanırım. Senin yorumların saçma.
Hayır, ben şefaat edenlerin de, şefaat edilenlerin de Kur'an'da geçtiğinden söz ediyorum. Senin zannettiğin gibi torpil değil, Taha 109'da Rahman'ın izin verdiği kimseden başkasının şefaati fayda vermez diyor. Bu açık. Şefaat, salih bir kulun, günahkar bir kulun affı için Allah'a dua etmesidir. Eğer duası kabul olursa falan kula şefaat etti denir. Kabul olmazsa şefaat istedi ama olmadı denir. Ehli sünnet bunu böyle anlar. Enbiya 28'de Allah'ın izniyle şefaat ederler var. Peygamber müminler için dua eder. Her talep kabul olacak diye bir şey yok. Allah isterse kabul eder, isterse reddeder. Şefaat onun kontrolündedir.
Hadisler bunu netleştirir. Peygamber mahşerde ümmetine şefaat için dua eder. Bu torpil değil, Allah'ın rahmetidir. Sen yanlış anlamışsın.
Senin şefaat dediğin duaysa o zaman herkes dua eder. Bunu şefaat diye isimlendirmek niye? Şura 5'te meleklerin bile dua ettiği yazıyor. Bu şefaat değil ki. Peygamberin duasını özel kılıyorsun. Ama Kur'an'da onun diğer kullardan üstün bir dua yetkisi olduğuna dair bir şey yok. Ra'd 40'ta ben sadece uyarıcıyım diyor. Hadislerle işi büyütüyorsunuz. Ama ben Kur'an'a bakarım. Dua dua işte. Şefaat diye bir kategori uydurmaya gerek yok. Allah herkesin duasını işitir. Şefaat diye bir şey çıkarmayın. Kur'an'da her şey sade ve açık. Yeter bana.
ŞefaatDua evet ama Allah'ın izniyle özel bir dua. Şura 5'te meleklerin dua ettiği doğru ama Taha 109'da Rahman'ın izin verdiği kimsenin şefaati fayda verir diyor, herkese değil. Peygamberin duası özel çünkü Necm 26'da Allah'ın izniyle şefaat ederler var. O izin verilenlerden biri peygamberdir, müminler için mahşerde dua eder. Hadisler bunu açıklar, onun ümmetine dua etmesi Allah'ın rahmetini taşır, şefaat kategorisi Kur'an'da var, sen görmezden geliyorsun. Allah dilediğine bu izni verir. Peygamberin duasını şefaat kılan budur. Kur'an'da bu ima edilir, sünnetle netleşir.
Şefaat diye bir şey olsa bile neden peygambere mahsus olsun? Nisa 64'te hepiniz Allah'a dönün diyor. Herkesin Allah'a doğrudan ulaşması gerekmez mi? Senin dediğin sistem sanki Allah'la aramıza bir aracı koyuyor. Bu Hristiyanlıktaki gibi bir şeye benziyor. Kur'an'da böyle bir şeye yer yok. Hadislerle peygamberi aracı yapıyorsunuz. Ama ben Kur'an'da aracı görmüyorum. Allah ile kul arasında kimse yok. İsra 56'da da bu açık. Ben Allah'a doğrudan dua ederim. Şefaat diye bir şeye ihtiyacım yok. Kur'an bunu emreder. Başka söze gerek yok.
Şefaat peygambere mahsus değil ama o öne çıkar. Nisa 64 Allah'a dönmeyi emreder, doğru ama Zuhruf 86'da Allah'ın izni olmadan şefaat yoktur diyor. Bu izni alanlar var. Aracı koymuyor, Allah'ın rahmetini dağıtıyor. İsra 56'da putların şefaati reddedilir ama peygamberin duası Allah'ın izniyledir. Hristiyanlıkla alakası yok. Hadisler peygamberin müminler için şefaatini anlatır. Bu Allah ile kul arasını açmaz, rahmeti ulaştırır. Kur'an'da bu imkan var. Şefaat Allah'a doğrudan duayı engellemez ama peygamberin duasını özel kılan Allah'ın iznidir. Kur'an bunu ima eder, sünnetle tamamlanır.
Kur'an'da şefaat varsa neden bu kadar belirsiz bırakılmış? Allah her şeyi açıkça anlatır. Fussilet 46'da kim iyi iş yaparsa kendi lehinedir diyor. Şefaate ne hacet? Senin ayetlerin hep izinle diyor. Ama kimin izin aldığı belli değil. Bu kadar önemliyse neden isim verilmiyor? Ben açıklık isterim. Hadisler bu boşluğu dolduruyor diyorsun. Ama Kur'an'ın kendisi tam olmalı. Eksikmiş gibi davranmayın. Allah'ın sözü yeterlidir. Ben kendi amellerime bakarım. Şefaat gibi muğlak şeylerle uğraşmam. Kur'an'da her şey net, şüpheye yer yok.
Kur'an'da şefaat belirsiz değil, Allah'ın hikmetiyle genel bırakılmış. Taha 109'da Rahman'ın izin verdikleri şefaat eder diyor. İsim vermez çünkü Allah dilediğine verir. Fussilet 46 amelin önemini anlatır ama şefaat rahmetin ek bir yoludur. Meryem 87'de ahdi olanlar şefaat eder var. Bu müminler için umuttur. Hadisler boşluğu doldurmaz, Kur'an'ın işaretini açıklar, peygamberin şefaati Allah'ın izniyledir. Kur'an tamdır, sünnet onu detaylandırır. Şefaat muğlak değil, Allah'ın rahmetidir. İsim verilmemesi hikmettir. Peygamberin yeri hadislerle bellidir. Kur'an buna kapıyı açık bırakır.
Şefaat rahmetse neden Allah doğrudan bağışlamıyor? Ali İmran 159'da Allah'ın rahmetiyle yumuşak davran diyor. Rahmet aracıya muhtaç mı yani? Senin dediğin şefaat Allah'ın işini dolaylı yapıyor gibi. Bu onun kudretine yakışmaz. Kur'an'da Allah her şeye kadirdir. Aracıya gerek yok. Hadislerle peygamberi rahmetin anahtarı yapıyorsunuz. Ama ben Kur'an'da bunu görmüyorum. Allah bana rahmetini doğrudan verir. Şefaat diye diye işi karıştırıyorsunuz. Kur'an'da Allah'ın rahmeti açık ve sınırsız, başka bir şeye gerek yok.
Allah doğrudan bağışlar ama şefaat rahmetin bir yoludur. Ali İmran 159'da peygamberin rahmetle yumuşaklığını gösterir. Taha 109'da izin verdiklerinin şefaati fayda verir, de rahmettir. Bu Allah'ın kudretini azaltmaz. Onun izniyle olur. Necm 26'da Allah'ın izniyle şefaat ederler diyor. Peygamberin duası rahmeti taşır. Dolaylı değil, Allah'ın dilemesiyledir. Hadisler peygamberin şefaatini rahmet olarak detaylandırır. Bu Allah'ın rahmetini doğrudan vermekten vazgeçmesi değil, bir lütfudur. Kur'an'da bu ima edilir. Şefaat rahmeti karıştırmaz, Allah'ın seçtiği kullarla rahmetini dağıtır. Kur'an'da bu kapı açık, sünnetle netleşir. Allah her şeye kadirdir.